Canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Gene yağlama modundayız. İhtiyar ben jet çüküye biliyorum gidiyorum.
Marked a location.
Yapma. Şey botu da al, şey Fatih'i de al. Serkan'ı al, birini al.
Var mı geleniniz? Şurada gemi var isterseniz.
Marked a location.
Pardon çok işaretledim ama. O adamlar girdi ki zaten.
Kim girdi?
Fatih Gil.
Kimse girmedi daha ya. En önde ben varım ihtiyar.
Yok en önde benim ya.
Benim abi.
Abi 3 kişi.
3 4 4.
5.
Maşallah maşallah maşallah.
Ya öğlenler gelmiş bile buraya ihtiyar.
3 kişi var şu an.
İhtiyar yukarıda görebilirler kişi sayısını fark.
Ananı avradını burada adam.
Marked a location.
Kime sıkıyor lan o?
Bana sıkıyor ihtiyar ya.
Buradan süre alalım.
İhtiyar görebildin mi adamları?
Help!
Yabancı.
Lan!
Ya ben böyle şimdi.
Ananı avradını.
Serkan nereden vurdu seni?
Abi ben <laughs> ya atlama tüküreyim ya.
Serkan.
Niye atlayayım ben aşağıya?
Destek.
Help!
Lan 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 destek. Nereden vurdu lan o beni?
Adam nerede? Aa adam çatıda.
Aa orada Fatih.
Marked a location.
Tamam tamam tut.
Fatih alırsın Fatih.
Atladı aşağı.
Marked a location.
Gördüm.
Tamam sola geçti. Fatih kit buldun mu?
Yok abi ben de. Ben baygınım çekmeye gideyim.
Help!
Ne?
Ne? Ne lan yukarıdaki mi vurdu Fatih?
Abi ben burada pusuyorum, adam beni vurdu. Şuradan görmüş olabilir belki de. Yukarıdaki vurdu.
Fatih geçmiş olsun oğlum. Eller havaya.
Oğlum adam burada lan. Ona ne uğradı? Ya Fatih ağzına tüküreyim. Keşke gelmeyeydim lan. Açıkta kalmışsın. Sola da açık.
Abi siz ne yaptınız ya?
Fatih'i kurtarayım diye. Fatih açığa gitti aslında. Fatih tehlikeli durabiliyor musun?
Bak bak
Fatih bana
İçeride adam varken gitmek.
nereden vuruyor beni?
Fatih bana gelebiliyor musun?
Abi ben arkamda galiba adam.
Fatih sana gelemez artık.
Ha bizim şuraya. Caner abi.
Yala Fatih.
Bu abi. Jetki bunlar, kumarcı bunlar, mafyacı bunlar. Enişte.
I'm recalling a teammate.
Eyvallah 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 dostum.
Thanks.
Serkan ikinciyi mi öldü la?
Yo.
Ben aşağı inemedim ki. İnemeden öldüm.
Öyle mi?
Harbi mi diyorsun Serkan? Havada mı vurdu seni?
Havada değil abi ya.
Fatih kaldırdı.
Suyun içinde.
Ben yaşıyor zannediyorum.
Yok yok ya, silah alayım dedim.
Bak hele.
Bu silah yerlere çıkıyor ya. Atlamadığın yerde.
Aa, adamlar birbirini vuruyor. Yapma la.
Bot abi.
Adamı oynuyorlar şu an.
Koşarak gidiyorum da. İnşallah yetişebilirim.
Göremiyorum lan. Bitirdi la.
Bitirdi bitirdi bitirdi.
Bir tane canlanma kalmış, onu aldım lan.
Oo.
M4 var.
Benim var.
Benim yok ki işaretli kalsın da alırım en son ya. Aha beni vuran adam vurdu. Mehmet abi.
Motor geldi lan.
Bu muydu sizi vuran?
Beni vuran oydu abi. Motor gelmiş bizimkilere, Fatih vurdu.
Fatih tek kişi miydi?
Aha.
Fatih motoru getir.
Size adam getirsem olur mu?
Ta oradan nasıl getireceksin Etiyar? Bizim olduğumuz yere bak. Etiyar, Fatih motor getir motoru.
Arkamdan Vatoz da geliyor.
Gelsin ya.
Serkan ölme ha biz gelene kadar.
Ben şu an size doğru geliyorum.
Atla atla gel.
Bana doğru gelseniz arabayla ihtiyar bir kişi ya. Arkadaşını temizledim diye Serkan'ı vuran.
<laughs> Etiyar sağa doğru gelelim. Bize baktın mı sen?
Bakayım.
<laughs>
Oha.
<laughs> Nereye gidiyorsun lan Fatih? Ha Serkan'ı mı alacaksın?
Serkan abi doğru.
Beni alacak.
Serkan yola çık.
Nereye gidiyoruz abi?
Gel gel. Sürprizim var sana, doğum günü hediyesi.
Mehmet abi de. Mehmet abi koş. Bize doğru gel.
Fatih nereye gidiyorsun? Fatih dönsene lan. Mehmet Etiyar'a bak nerede? Gerizekalı mısın oğlum sen? <laughs> Farmdaki adam bekliyor.
Ya ben orayı görmedim ya.
Ola Fatih.
<laughs>
Ben Mehmet abiye doğru gidiyor zannettim ya.
Ola Fatih. Ola Fatih.
Adam arkamdan geliyor da hala.
Biz harbiden nereye gidiyoruz?
Mehmet abi öldü, geçmiş olsun.
Öldüm ya. Kaçarım yok. Şu Vatoz'un haline bak. Oğlum adam hala geliyor ya. Mal mısın oğlum? Bırak peşimi ya.
<laughs> Seni çok sevmiş abi.
AVM Allah.
Oğlum var ya iki mermi daha atsa bana var ya beni patates edecek ya. Vatoz gitti.
AVM'ye az mı mermi veriyordu lan bu? Yo 20 veriyormuş gene.
Oğlum ben Vatoz'u
Tamam buradan lootlanın işte. Fullenin.
Vatoz'u ben sonradan aldım. Benim
Şu silahı almıyor mu DSR'yi Fatih?
Abi dürbünüm yok ona ya.
Tamam mı? Fullendiniz mi?
Hadi gidelim şimdi.
Help!
Aha, ihtiyarı yağladılar. Hanimiş ihtiyar.
Abi drop düştü. 170 yönü.
Vallahi adamlar geldi beni oradan yağladı ya. Ne yapıyorsunuz la orada ihtiyar?
<laughs> Bekliyoruz.
İhtiyar şeyi açmaya geldik ya.
Neyi?
Odayı odayı.
Geliyorum. Odayı bana bırakın.
Odada bir şey yok ki ihtiyar.
Aldık ki.
Nasıl bir şey yok?
<laughs>
170 yönü drop.
Uzi muzi bilmem bir şeyler.
Hiç mi yok?
Şurada.
Marked a location.
Ben bir AVM varmış onu aldım.
Araba tarafta.
Marked a location.
Nerede lan drop?
170 yönü abi.
Lan benim MS'ime bak ya.
Hani lan?
Şu tarafta.
Bak.
Şu sudaki mi?
Marked a location.
Evet.
Aa, o aynen.
Marked a location.
Abi şurada araba var mıydı?
Var var, burada var ya la önünüzde.
Önümüzde direkt.
Marked a location. Marked a location.
Lan MS'ime bak. Şimdi söyleyeceğim ya.
Uçma hanginizde var la?
Hiçbirimizde.
Beni alın. Ben var ya şu drop'a gideceğim abi.
İhtiyar sen drop'a kadar süzül.
Abi gel gel gel. Mehmet abi gel arkaya.
Aa, bende uçma varmış la.
Burada dikey var.
Ha varsa tamam.
Marked a location.
Ben uçma verecektim sana.
Canlanma aldım ya.
Tamam burada şimdi balina geliyor. Buraya gelin drop'a.
Bana geliyor. Bana buraya geliyor evet.
Çatıya alın.
Nereye drop'a la? Ben varım drop'ta.
Balina geliyor balina. Aa indi lan.
Bana geliyor abi.
Balina indi bu tarafa.
Marked a location.
Vallahi.
Bir balina da buradan geliyor. Tam buradan.
Marked a location.
Beni vuranlar olabilir Yasnaya'dakiler.
Vallahi bilmiyorum artık. Yasaya mı?
Oğlum bende var ya hiç bir tane kit malzemesi falan filan hiçbir şey yok ha.
İhtiyar bende de bir tane kit var.
Kaldırmaya Vatos, araç, balina.
Hepsi geldi de.
Eyvallah ya.
Bakın uzatma şarjör falan filan ne bulursanız alın ha.
Ha, su topu atıyorlar birbirlerine.
Marked a location.
Nereden atıyorlar la?
Kaldırma.
Kaldırmada.
Aha göreyim.
Hangi kaldırmada ya?
Marked a location.
Aa, bir tane daha benimle geliyor.
Ha.
Oğlum bana şey atın la. Uzatma şarjörü bulamadınız mı?
İhtiyar. Bende para yokmuş lan. 3 para varmış.
Abi gel, iki tane bıraktım kit. Neredesin Mehmet abi? Gel, iki tane kit bırakayım sana.
Şu an loot yapıyor.
Oğlum balina hala geziyor. Dikelmedi. Aha adam iniyor. George Plane uçtu. Aha buraya doğru uçuyor lan.
Gel.
Nerede?
Evet.
Atsana lan Fatih.
Alo.
Aha la burada lan.
Marked a location.
Şuna.
Tamam dur orada.
Nerede adam? Nerede adam?
Suyu.
Watch out!
Adam buraya geçti.
Marked a location.
Biri burada.
Adama yazık oldu la. Adama yanlışlıkla şey yaptım lan. Anam kasmaya bak sen.
Anan avdan şuradan adam geliyor.
Marked a location.
Şuradan motor kaza yaptı.
Marked a location.
Adam koşuyor, şu motora mı binecekler?
Nerede la?
Şu evdeki bitti.
Marked a location.
Evdekini vurdun mu sen?
Ha, şu evdeki bitti.
Marked a location.
Motora koşanı kim vurdu? Evde kimse yoksa ben onun lootuna bakayım la. E boş mu ihtiyar?
Burada adam var.
Marked a location.
Boş ihtiyar git bak.
Abi gelme.
Geliyor lan, geliyor lan. Şu vursanıza şu adı.
Gelsin gelsin önemli değil.
Ya siyahlaştı, patlayacak lan. Yedi lan.
Aa atladı.
Patladı. Aa
Tam şuraya bir yere düştü.
Marked a location.
gördüm gördüm.
Ha şuradan uçuyor lan. Nereye uçtu lan o yavşak? Ne biçim uçtu lan o öyle?
Buraya indi.
Marked a location.
İnmedi inmedi. Burada burada. Çatıya uçtu.
Marked a location.
Tamam abi, çatıya düştü şimdi. İndi derken oraya indi.
Bu orayı alması kötü oldu. İhtiyar bu ev boş mu? Buradaki adamı vurdunuz mu?
Marked a location.
Abi buradakini vurdum. Fatih lootladı bile gidip de.
La Fatih yapacağın işe tüküreyim ya.
Hiçbir şey yok. Abi bir şey almadım ya.
Hiç mi yok?
Yol var. M4'ü falan var. M4. Abi çatıda uçuyor. Serkan abi.
Hangi çatı?
Watch out!
Oğlum nereye geçti o la bu taraf?
Şuraya bir yere düştü.
Marked a location.
Tamam o arkamızı dolanmaya çalışıyor. İhtiyar şu alana bir girin hele.
Dolansın dolansın. Alan zaten onun tarafındaki.
İhtiyar ne onun tarafı? Alan bu tarafta, gözünü seveyim.
Bu tarafta bu tarafta. Ha, evin içinde ihtiyar lootla.
Abi bir şey yok diyorsunuz yine.
İhtiyar kitleri attım ha. Bayağı bir şey varmış ihtiyar. M24 M24 var.
İhtiyar. Bir tane şeyim yok ha.
Buraya geçiyorum.
Sıfır eklentiyle oynuyorum ha.
İhtiyar. Şuradaki adama git.
Marked a location.
Onu lootla.
Gideceğim dayı. Şu su kenarında da birini vurdunuz. Ona bir bakayım önce.
Bot da o.
Bu mu bottu?
Sokaklarındaki bot. Diyebiliyorum. En son vurdum.
Bu adam nerede ya?
Göstermiyor ki.
O arkanızdan gelecek ha. Bak hiç oynamayın ona.
Alan dışı uğraşmanıza gerek yok. Adam bir yerden gidecek.
Hayır, onun arkasında ben varım da.
Burada vurduğunuz nerede ihtiyar? Yolda mı?
Bak işte orada.
Marked a location.
İhtiyar şu tepe mepe gelirse beni kucağa alır. Hatta
Şu motora kadar git. Motoru kavur kullanırsın hızlı şekilde. Ben depoyu oynarım.
Fatih gel bence ya. Bir şey uğraşma.
Arkadaki arabaya gidelim abi.
Hızlıca gel ihtiyar. Kastım çabuk ihtiyar. İhtiyar Furi'den araba yürüdü çabuk.
Marked a location.
Buraya doğru. Evet Georgopol'a gidiyor. Tamam Georgopol'a gitti. Çevirdim gelsin diye. Oğlum buradan bir şey uçuyor. Vatos mu lan o?
o ihtiyar çok
Vatos lan buraya geldi.
Marked a location.
Fatih.
kastı la.
Ananı avradın ne biçim oynuyorlar bunlar.
Onlar beni vuranlar ha.
Georgopol'dakilerin sıkışa bir bak.
Buraya adamlar geldi.
Marked a location.
Ne geldi?
Burada full adam var. Fatih orada adam var.
Tepende bir yerde geziyor.
Gel.
La araba geldi ihtiyar buraya.
Adamlar buradaymış ya oğlum.
İhtiyar buraya geldi adam.
Vatos geldi ihtiyar. İçeri gir ihtiyar.
Help!
İhtiyar vur şunu. Bitir. Ananı.
Fatih bana gelebilecek mi?
Paşa dedi ihtiyar. Çabuk çabuk bitir. Şunu da bitir.
Niye?
Marked a location.
Fatih bana gelme şansın var mı? Tamam.
İhtiyar gel. Bana gel hemen.
Gelemem.
Ya siz verdi lan.
Aracım patladı.
İhtiyar harika yere geçmişsin var ya, salaklar bana oynadılar.
Bir de ses verme. İhtiyar bunlar beni vuranlar işte.
Abi cover'dayım
Araba var.
İyi ihtiyar.
ya.
Lootumuz bittiydi.
Gelirim.
Bunlar getirdi işte.
Uf.
Araba var mı? Aa, Vatos var, dur abi. Yukarıda Vatos var, onu alıp geliyorum.
Koş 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 koş. Hiçbir şey yapma. Direkt Serkan'a koş.
Görüyor musun? DBS'den oynuyor ihtiyar.
İhtiyar beni göremedi. Beni bir görebilseydi. La canlanma kartı gitti la.
Ben aldım ihtiyar.
Kaç kaç ihtiyar. Önümden kaç. Yukarı oynamam lazım. Serkan'ı nasıl? Serkan'ı tutabiliyor mu?
Tuttum tuttum. Serkan abi yanına bas. Bizimkilerin yanına direkt gidelim.
Alan dışı kaldık ya la ihtiyar.
Kanka bir dakika, bir saniye.
Boş ver ihtiyar.
Hemen geldim.
Geliyorlar.
Şurada durayım.
Geldim geldim.
Hangarın tepesi de var ihtiyar.
Arkamız var abi, arka.
İhtiyar bunlar ne ya?
Abi arka gelecek. Haberin geldi.
Ananı avradını ya.
Vatos geldi, Vatos geldi, Vatos geldi.
Balkona inmeyin. Balkona molotof attım.
İhtiyar oynama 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 oynama. İhtiyar geri gel. İhtiyar oynama diyor.
Ben adamı tutuyorum Serkan'ı.
Ay ben böyle şansın içine sıçayım ya.
Ana arabada geldi la.
Lan burası ne oldu?
Serkan geri gel. Serkan geri gel. Balkona atladı.
Adam biri
Çek çek.
beni bayandı.
Ananı avradım lan. Balkondan geldi, balkondan. Balkondan geldi.
Canıma baksana.
Beni tutma, bırak. Bitti. Anam. Bir de aşağıdan geldi.
Abi P90 var. Valla P90 hiçbir şey yapamam.
Abi bu P90 nalet bir silah ya. Vallahi nalet bir silah. İhtiyar elinde MK var senin.
Abi bekle, saniyeler, saniyeler, saniyeler.
Az önce.
At. At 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 at. At.
Bitir ihtiyar.
Helalsin. Arkadaşım
Helalsin be abi.
Bir tane kaldı ya.
İkisini çektik.
Aslında ben onları çekmeye çalışmayıp oynasaydım.
Ana bitmiş lan. Yo. Rakip bize çıktı mı sizde?
Bir kaldı ya. Bir bir. Bir kişi kaldı.
Abi.
Şu adam kaldı ya.
Bizde ne yok.
Elinize sağlık.